Hepinize tekrar merhaba çocuklar. Bu videomuzda çalı-, matematik çalışma kitabımızın elli beşinci sayfasında bulunan üçüncü ünitemize geçiş yapacağız. üçüncü ünitemiz çocuklar çarpma işlemi. Zaten geçen seneden çarpma işlemini ne yapıyoruz çocuklar? Hatırlıyoruz. Çarpma işlemi neydi? Toplama işleminin kısaltılmasıydı. Yani çarpma işleminde ard arda toplama yapmak yerine çarpma işlemiyle ne yapıyorduk? Kısaca sonuca ulaşabiliyorduk. Ee, Bu çarpma işleminin özellikleri vardı. Çarpma işleminin özellikleri içerisinde neydi? Çarpma işleminde çarpılan her terimin her birine çarpan, sonuca ise çarpım denirdi çocuklar. Çarpma işlemi yaparken neye dikkat edecektik özellikle? Sayıları uygun olan yerlere yazacaktık. Yani basamakların altına yazmaya çok dikkat edecektik. Eğer düzgün bir şekilde yazmazsak çarpma işlemimiz eninde sonunda nasıl çıkardı? Yanlış çıkardı arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz çarpma işleminde yirmi üç ile otuz sekizi çarpmışlar. Üsttekine birinci çarpan, alttakine ikinci çarpan deniyor. Daha sonra çarpma işlemini yaptıktan sonra alt tarafta bulunan işlemleri, yani çarpma işlemlerini buraya yazmışlar. Birinci çarpım, ikinci çarpım ve sonuca da çarpım dendiğini görebiliyoruz. Dedektif ayrımız burada kamyonların taşıdığı yük miktarını merak ediyor. Kamyonlarda kaç kilogram yük taşıdığını çarpma işlemi yaparak bulunuz diyor. Gelin birlikte bu çarpma işlemlerini hızlı bir şekilde yapalım çocuklar. Kalemimi elime almadan önce birazcık büyüteyim. Evet. Kalemimi elime aldım. İlk önce ne yapıyorduk? iki ile altıyı çarpıyoruz. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere üç altı. Bir daha yedi yazıyoruz buraya. bir kere altı altı. bir kere üç üç yazıyoruz. Daha sonra toplama işlemini yaptığımızda iki aşağıya düştü. yedi altı daha on üç. on üçün üçü elde var bir. Ee, üç bir daha dört. Cevabımız kaçmış? dört yüz otuz ikiymiş. Hemen buradaki kamyon işlemini de yapalım. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var. ikiyi yazdım buraya. Eldemizi unutmuyoruz. altı kere sıfır sıfırdı. Neydi? sıfır yutan elemandı çocuklar. altı kere sıfır sıfır. iki daha iki. altı kere altı otuz altı. Bu kamyonda da üç bin altı yüz yirmi dört kilogram ne taşınıyormuş çocuklar? Yük taşınıyormuş. Hemen ne yapalım? Diğer su kamyonlarımıza geçiş yapalım hızlı bir şekilde. Kalemimizi elimize aldık. iki yüz otuz dört ile on üç çarpacağız. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere üç dokuz. bir daha on. onun sıfırı elde var bir. Eldemizi her zaman buraya yazıyoruz. üç kere iki altı. bir daha yedi yazdık. bir kere dört dört. bir kere üç üç.
bir kere iki, iki. Daha sonra ne yapıyoruz çocuklar? Toplama işlemi yapıyoruz. iki aşağıya düştü. sıfır, dört daha dört, yedi, üç daha on, onun sıfırı elde var bir, üç de buraya koyduk. üç bin kırk iki. Hemen diğer kamyonumuz, kamyonumuza geçiş yaptık. iki kere dokuz, on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. iki kere bir, iki, bir daha üç. iki kere altı, on iki. Yazarken neye dikkat ediyorum çocuklar? Basamak altına gelmesine çok dikkat ediyorum. iki kere dokuz, on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. iki kere bir, iki, bir daha üç. iki kere altı, on iki. Alttaki çarpımı yazarken, ikinci çarpımı yazarken çocuklar bir basamak kaydırmaya dikkat ediyoruz. Bunlar da önemli noktalardı, değil mi? sekiz aşağıya düştü. sekiz üç daha on bir. on birin biri elde var bir. üç iki daha beş, bir daha altı, iki bir daha üç, bir aşağıya düştü. on üç bin altı yüz on sekiz çıktı arkadaşlar. Hemen aşağı indim. En az yüklü kamyon, en az yükü nokta nokta renkli kamyon taşımaktadır. Burada da ne yaparsınız? Sonuca bağlı olarak en az yükü bu kamyonun rengini buraya yazarsınız canlar. Diğer sayfamıza geçtiğimizde aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Sonuçları yazılı olduğu kutucuklara işlemlerin numaralarını yazınız diyor. Yani buradaki çarpma işlemlerini yapacağız. Daha sonra hangi sonucu bulduysak oraya o numarayı yazmamız isteniyor arkadaşlar. Gelin hızlı bir şekilde başlayalım yapmaya. beş kere yedi otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç, üç kere yedi yirmi bir, üç daha yirmi dört. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir, iki kere üç altı, bir daha yedi. beş aşağıya düştü. dört sıfır daha dört, yedi iki daha dokuz. dokuz yüz kırk beşmiş. Bu kaç numaralı işlemdi? bir numaralı işlemdi. Ne yapacağım arkadaşlar? Aşağıya ineceğim. bir numaralı işlem dokuz yüz kırk beş bulduğumuz buraya bir yazacağım demektir bu. Ama ben e, videoda anlattığım için yazamıyorum çocuklar. Siz bunları doğru bir şekilde yazdığınıza eminim. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. iki kere sekiz on altı, bir daha on yedi. beş kere yedi otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç. yedi kere sekiz elli altı, üç daha elli dokuz. Hemen toplama işlemi sıfır aşağıya düştü. yedi, beş daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. dokuz bir daha on, bir daha on bir, on birin biri elde var bir, altı. Cevabımız kaçmış? altı bin yüz yirmiymiş. Hemen geçelim. beş kere dokuz kırk beş, kırk beşin beşi elde var dört. üç kere dokuz yirmi yedi, dört daha otuz bir, otuz birin biri elde var üç. Ne yapıyorum? Her eldeyi bir tane kenara kaydırarak yazıyorum. Dikkat edin, karıştırmamak için çocuklar. Devam edelim. iki kere dokuz on sekiz, üç daha yirmi bir. Basamakları basamak altına denk getirmeye dikkat ediyorum. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. iki kere üç altı, bir daha yedi, iki kere iki dört.
Hemen toplama işlemi yapıyorum. beş aşağı düştü. bir sıfır daha bir. yedi bir daha sekiz. dört iki daha altı. Cevabımız kaçmış? altı bin sekiz yüz on beşmiş. Diğer soruya geçelim. dokuz kere yedi altmış üç. altmış üçün üçü elde var altı. dört kere yedi yirmi sekiz. altı daha yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. Altının üzerine çizelim. Kafamız karışmasın. üç kere yedi yirmi bir. iki daha yirmi üç. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. Hemen yazdım buraya. üç kere dört on iki. iki daha on dört. on dördün dördü elde var bir. üç kere üç dokuz. bir daha on. Hemen toplama işlemi yaptım. üç aşağıya düştü. yedi dört daha on bir. on birin biri elde var bir. dört üç daha yedi. bir daha sekiz. iki sıfır daha iki. Cevabımız kaçmış? iki bin sekiz yüz on üçmüş. Hemen diğer sorumuza geçiş yapalım çocuklar. Gördüğümüz gibi burada sıfırlı bir çarpma işlemi var. Sonda sıfır bulunduğu zaman sıfırı yokmuş gibi farz ederek çarpma işlemini yerine getiriyorduk arkadaşlar. Yine sıfır yokmuş gibi çarpma işlemini yapalım. beş kere altı otuz. otuzun sıfırı elde var üç. üç kere beş on beş. üç daha on sekiz. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. üç kere dört on iki. iki daha on dört. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Toplayalım. sıfır aşağıya düştü. sekiz dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört bir daha beş. bir daha altı. bir de aşağıya düştü. on altı, bin altı yüz yirmi bulduk. Ama buradaki sıfırı ne yapıyoruz çocuklar? Unutmadan hemen çarpımın sonuna koyuyoruz. Cevabımız kaçmış? on altı bin iki yüzmüş. Geçiş yapalım hemen. Ee, üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. iki kere sekiz on altı. iki daha on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. yedi kere sekiz e, elli altı. bir daha elli yedi. Hemen buraya ne yazdım? elli yedimi yazdım. Devam edelim. sekiz işlem bitti. üç kere üç dokuz. üç kere iki altı. üç kere yedi yirmi bir. Hemen toplayacağım. dört aşağıya düştü. sekiz dokuz daha on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. altı yedi daha on üç. bir daha on dört. on dördün dördü elde var bir. beş bir daha aldı. bir daha yedi. Şuraya da ne dedim? ikiyi bıraktım. yirmi yedi bin dört yüz yetmiş dört. Bu işleme geçelim. üç kere altı on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. Aa, burada sıfır varmış. sıfır yok sayabilir miyiz burada peki? Hayır, tabii ki sayamayız. Neden sayamayız arkadaşlar? Çünkü sıfır sonda olmak zorundaydı. Böyle bir sıfır yok sayabilmemiz için. Sayının ortasındaysa sıfırı yok sayamazdık, değil mi? Devam edelim. üç kere altı on sekiz, on sekiz sekizi elde var bir. üç kere sıfır sıfır. Bir de elde buraya koydum. üç kere beş on beş. Buraya yazdım. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere sıfır sıfır. iki de elde iki. dört kere beş yirmi.
Hemen ne yapalım? Toplayalım. sekiz aşağıya düştü. dört bir daha beş, beş iki daha yedi, bir sıfır daha bir, iki de buraya koyduk. yirmi bir bin yedi yüz elli sekiz sayısını bulduk. Bakın burada zaten değil mi? Buraya ne yazmamız lazım? yedi yazmamız lazım. Buraya ne yazmamız lazım? Ee, altı yazacağız. on altı bin iki yüz de burasıymış. Buraya da beş yazmamız lazım. Yani daha önceki işlemlerindeki <clears throat> sonuçları karşılaştırarak buraya yazabilirsiniz çocuklar. dokuz kere bir dokuz. dokuz kere yedi altmış üç. altmış üçün üçü elde var altı. dört kere dokuz otuz altı. altı daha kırk iki. beş kere bir beş. beş kere yedi otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. dört kere beş yirmi. üç daha yirmi üç. Ne yapacağız çocuklar şimdi? Hadi gelin birlikte toplayalım. dokuz aşağıya düştü. beş, üç daha sekiz. beş, iki daha yedi. dört, üç daha yedi. iki de buraya geldi. yirmi yedi bin yedi yüz seksen dokuz. Yani burası cevap kaçmış? sekizmiş şeklinde yazmanız gerekiyor. Umarım bütün çarpma işlemlerini doğru yapmışsınızdır çocuklar. Yani yanlış yapacağınızı düşünmüyorum. Çünkü uzun zamandan beri bu işlemleri tekrar ediyoruz. Çarpma işlemi yaparken neye dikkat ediyorduk? Çarpma işlemlerini yaptıktan sonra basamak altına yazmayı, eldeyi unutmamayı dikkat ediyorduk. Özellikle Tunağan, Ali, Emir bu konularda çok dikkat etmesini istiyorum canlar. Hemen diğer işlemlerimize geçiş yapalım birlikte. Aşağıdaki ifadelerin boş bırakılan yerleri tamamlayınız. yüz otuz beş, yüz yirmi beş çarpı otuz iki işleminin çarpımlarında, çarpımında onlar basamağında nokta nokta rakamı yer alır. Hemen ne yapacağız çocuklar? yüz yirmi beş ile otuz ikiyi hemen çarpalım. Çarpalım. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. iki kere iki dört, bir daha beş. iki kere bir iki. üç kere beş on beş. üç kere iki altı. Bir de elde on beşin beşi elde var birdi. üç kere iki altı, bir de elde yedi. <clears throat> üç kere bir üç. Toplarsa e, sıfır aşağıya düştü. beş beş daha on, onun sıfırı elde var bir. yedi iki daha dokuz, bir daha on, onun sıfırı elde var bir. Buraya verdik. Cevabımız kaçmış çocuklar? dört binmiş. Bize ne söylüyordu? Çarpımında onlar basamağı çarpımında onlar basamağında nokta nokta rakamı yer alır. Şimdi çarpma işlemi yaptık. Onlar basamağına baktık. Hangi bir rakam var? sıfır var. O zaman burası ne olacak çocuklar? sıfır olmak zorunda. Evet, devam edelim. dört yüz yirmi sekiz çarpı on altı işleminin sonucunun rakamları toplamı nokta noktadır. Hemen çarpalım. dört yüz yirmi sekiz ile on altıyı çarpalım. Aranızda bazı sivri zekalar olabilir. Bunu hesap makinesiyle yapmaya çalışmış olabilirler. Hesap makinesiyle yapmak tabii ki daha mantıklı, daha hızlı yapılır. Ama arkadaşlar bu aklınızı, zekanızı geliştirmez. Onun için bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi çocuklar altı kere altı kere sekiz kaçtı? kırk sekiz. kırk sekizin sekizi elde var dört. iki kere altı on iki, dört daha on altı. on altının altısı elde var bir. dört kere altı yirmi dört. bir daha yanlış yaptım. Özür dilerim. Durun hemen siliyorum, düzeltiyorum. Pardon, pardon, pardon. Kalemi elime alayım. dört, iki kere altı on iki, dört daha on altı. on altının altısı elde var bir. dört kere altı yirmi dört, bir daha yirmi beş. Devam edelim. bir kere sekiz sekiz, bir kere iki iki, bir kere dört dört. Toplayalım arkadaşlar. sekiz aşağıya düştü. sekiz altı daha on dört, on dördün dördü elde var bir. beş iki daha yedi, bir daha sekiz, dört iki daha altı. Ne soruyordu bize? Bu işlemin sonucunun rakamları toplamını soruyordu. Yani altı ile sekizi toplarsak çocuklar on dört, dört daha on sekiz, sekiz daha yirmi altı. Cevap kaçmış? yirmi altıymış. E, farkın, farkındayım arkadaşlar. Bazen sıkı, sıkılabiliyorsunuz ama çarpma işleminde pratiği kazanmanın tek yolu bu. Başka çözüm yolu yok. Çarpma işleminde hızlı bir şekilde yapabilmeniz için ilk önce ne yapmanız gerekiyor? Hızlı bir şekilde e, sürekli pratik yaparak kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çarpma işleminde çarpılan sayılara ne denirdi? Çarpım denirdi hatırlarsanız. Çarpım denirdi. Ee, özür dilerim, çarpan <laughs> yanlış söyledim ya. Of, kafam karıştı bak. Ne denirdi? Hayır dediğiniz duyar gibiyim. Çarpan denirdi değil mi? Çar, çarpan denirdi. Hemen devam ediyoruz. otuz çarpı elli sekiz işleminde nokta nokta binlik, nokta nokta yüzlük, nokta nokta onluk, nokta nokta birlikten oluşur diyor. Ne yapacağız çocuklar? elli sekiz ile otuzu çarpacağız. Aa, bakın kısa yoldan çarpma işlemi var burada. Sıfırlı çarpma işlemi değil mi? Sıfırı yok sayıyoruz. Direkt de çarpma işlemi yapalım. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. üç kere beş on. Pardon, üç kere beş on beş. iki daha on yedi. Sıfırı ne yaptık? Buraya koyduk. Ne diyordu burada? Binlik, onluk, yüzlük, onluk ve birlik diyor. Kaç binlik var? Bir binlik var. Yedi yüzlük var. Dört onluk var. Sıfırda birlik vardır arkadaşlar. Bu şekilde ne yapmamız gerekiyordu? Yazmamız gerekiyordu. İki basamaklı en küçük doğal sayı ile yüzün çarpımı nokta noktadır. İki basamaklı en küçük doğal sayımız kaç çocuklar bizim? on. E yüz ile çarparsak biz bunu, yüz ile çarparsak, aa, bu kocaman bol sıfırlı bir tane çarpma işlemi. Bu sıfırların hiçbirini görmüyoruz çocuklar. Hemen çarpma işlemi yapalım. Sıfırların hiçbirini görmedik. Kaç tane sıfır var burada? bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır var burada.
Evet, bir kere bir, bir. üç tane de sıfır vardı. üç tane sıfırı buraya koyduk. Kaç bulduk arkadaşlar? bin bulduk. Demek ki cevabımız kaçmış? binmiş arkadaşlar. Aslında sorular zor değil. Sadece ne yapmanız gerekiyor? Doğru okumanız ve dikkatli bir şekilde işlemleri yapmanız gerekiyor. Bunlar da umarım doğru yapmışsınızdır. Hemen ne yapalım? Yeni soru, yeni etkinliğimize geçiş yapalım. Çarp, çarpanların çarpılma sırasından bahsedeceğiz çocuklar. Evet, ben size bunları zaten ikinci ve üçüncü sınıfta anlatmıştım. Ve çarpma işleminde ne demiştim ben size? Çarpım tablosunu ezberlemenize gerek yok. Zaten beşlere kadar ritmik sayma biliyorsanız <clears throat> altışar, yedişer, sekizer, dokuzar ritmik saymanın da neyini biliyorsunuz? Yarısına kadar biliyorsunuz demiştim. Nasıl oluyordu? Mesela beş ile dokuzu çarparsak beş kere dokuz kırk beş olduğunu ne yapıyordunuz çocuklar? kırk beş olduğunu biliyordunuz. Peki ben dokuz kere beş kaç diye sorduğumda ne yapmayacaktınız? beş tane öğretmenim ben dokuzar dokuzar saymayı bilmiyorum ki demek yerine dokuz, beş tane dokuz saymak yerine dokuz tane beş sayardınız. Yani çarpanlar, çarpanlar yer değiştirse dahi ne yapmıyordu? Sonuç değişmiyordu çocuklar. Sonuç yine kırk beşti. Bunlardan size bahsetmiştim. Ama bu sene göreceğimiz şey artık ard arda üç tane sayının çarpımının sonucunun da değişmediğini gö- gösterecektik. Ben size neyi gösteriyordum hatırlarsanız? Denklem yazmayı gösteriyordum. Parantez içerisindeki işlemi yapmayı gösteriyordum. Zaten burada da bunu göstermiş. Bina sayısı, kat sayısı ve pencere sayısından bahsetmiş. Şimdi burada kaç tane pencere vardır diye soruyor. Kaç tane bina var? iki tane bina. Her binada kaç tane pencere var? üç, altı, dokuz, on iki tane pencere var. Ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Ee, buradaki bu binalarda bulunan pencere sayılarını bulmamız gerekiyor. Şimdi burada ne yapmış? iki çarpı dört çarpı üç demiş. Yani kaç kat vardı? dört tane kat vardı. üç, üç, her katta üç tane pencere vardı. dört ile üçü çarpmış. Sonra on iki bulmuş. Bakın buraya. dört ile üç çarpmış. on iki bulmuş. Gördünüz mü? ikiyi de buraya aynen yazmış. iki ile de on iki çarpmış yirmi dört. Ya da demiş. Ya da parantez içerisinde iki ile dördü almış. iki ile dördü çarpmış. Kaç bulmuş? sekiz. üçü buraya atmış. üç ile sekizi çarpmış yirmi dört. Burada size anlatmaya çalıştığı şey şu aslında arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyor. Yani burada e, çarpanlar yeri değişse dahi sonuç ne olmak zorundadır? Her zaman aynı olmak zorundadır arkadaşlar. Bunu size anlatmaya çalışıyor. Gayet de basit bir etkinlik. Dedektif Hayri kırtasiyedeki raflarda yer alan kutularda kalemlerin sayısını iki farklı şekilde bulması gerekiyor. Ona göre ona yardım ediniz demiş arkadaşlar. Şimdi kalemimi elime aldım. Gelin Dedektif Hayri'ye birlikte yardım edelim. Şimdi burada kaç tane raf var? bir, iki, üç, dört. Kaç basamaklı bir raf bu? iki basamaklı bir raf. Yazdım.
Her e, kaç tane pardon iki basamaklı bir raf var burada. Kaç tane kalem var? Beşer tane kalem var. Her basamakta kaç tane e, kutu var? Yani göz var. Dört tane göz var. Şimdi ne yapalım? <clears throat> iki çarpı beş çarpı dört. İlk önce parantez içerisindekini yapalım. beş ile dördü çarptım. Hemen yazıyorum. yirmi. Buradaki ikiyi ne yapacağım? Buraya getireceğim. iki ile de yirmiyi çarptım. Eşittir kırk buldum. Şimdi bunu da farklı bir şekilde yapalım diyor. Ne yapalım bu sefer? iki ile beşi çarpalım. Yani daha sonra dört ile çarpalım. iki kere beş on. onu yazdım buraya. Çarpı ne dedim? dört dedim. Bakın iki ile beşi çarptım. Buraya yazdım. dördü de buraya attım. dört, on ile de dördü çarptım. Sonuç nedir çocuklar? kırktır. Bir şey değişmeyecek. Yani burada e, çarpanlar değişse dahi ne değişmiyor? Sonuç değişmiyor. Bunu anlatmaya çalışmış. Raflardaki yer alan e, yumurtaların sayısını iki farklı şekilde bulunuz demiş. Az önceki işlemin aynısı. Kalemimi elime alayım tekrar canlar. Her e, rafta kaç tane yumurta var? altı tane yumurta var. altıyı yazdım. Kaç tane, e, kaç sıra raf var? iki sıra raf var. Her sırada kaç tane e, nokta ama şey raf var? bir, iki, üç, dört, beş tane raf var. Hemen yapalım. altıyı direkt yazdım. altı çarpı iki kere beş on. onu yazdım. Özür, yok doğru yaptım. Özür dilerim. altı ile de onu çarptım. altmış. Devam edelim. altı ile ikiyi çarpalım. Sonra beşi. İlk önce parantez içerisindeki işlem iki kere altı on iki çarpı beş. Ne yaptım? Bu işlemi buraya yazdım. Bakın sonucunu beşi de buraya yazdım. beş ile de on ikiyi çarparsam sonuç kaçtır? altmıştır arkadaşlar. Bu kadar basit. Devam edelim. <clears throat> Sonuçları aynı olan işlemleri eşleştiriniz diyor. Çocuklar bu etkinlikte dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Aranızda ne yapmaya çalışanlar, bu çarpma işlemlerini tek tek yapıp ne yapmaya çalışanlar, sonuçları bulmaya çalışanlar var elbette. Ama size bir küçük bir hile söyleyeyim. Şimdi bu konumuzun adı neydi? Çarpanların çarpanların çarpılma sırasından bahsediyor. Yani çarpanların çarpılma sırası derken çarpanlar yer değiştirse dahi sonuç değişmiyor değil mi? Şimdi kalemimi elime aldım. Tek tek çarpmam gerekiyor bunları. Ama dikkatinizi birazcık toplarsanız elli beş çarpı on iki çarpı otuz altı diyor burada. Şimdi burada baktığımızda otuz altı çarpı elli beş çarpı on iki diyor. Aa, çok enteresan değil mi?
Demek ki burada çarpanlar yer değiştirse dahi sonucun değişmeyeceğini fark etmemiz istenmiş. Burada tek tek çarparak da sonucu bulabiliriz. Veya göz açıklık yaparak bu şekilde ne yapabiliriz? Bununla bunun aynı sonuca ulaştığını, ulaştığını söyleyebiliriz. sekiz çarpı üç çarpı doksan. üç çarpı doksan çarpı sekiz. Bir şey değişmez. Sonuç aynı kalır. Hemen bununla bunu eşleştirdim. yedi çarpı on bir çarpı yedi yüz. yedi yüz çarpı yedi çarpı on bir. Hemen ne yaptım? Bununla bunu eşleştirdim. doksan iki çarpı yüz iki çarpı dört. doksan iki çarpı yüz iki çarpı dört. Bir şey değişti mi? Değişmedi tabii ki. on beş çarpı yetmiş iki çarpı sıfır. yetmiş iki çarpı on beş çarpı sıfır. otuz dört çarpı on dokuz çarpı bir. otuz dört çarpı on dokuz çarpı bir. Bu şekilde de ne yaptık çocuklar? Çarpma işleminde çarpanlar yer değiştirse dahi ne olmuyordu? Sonuç değişmediğini bir kez daha görmüş olduk. Hemen ne yapalım? Diğer etkinliğimize geçiş yapalım. Eşitliklere göre sembollere karşılık gelen sayıları bulup yazınız demiş. Kalemi elime aldım. on yedi on dokuz kare eşittir on dokuz on yedi yirmi beş. Eğer bir bu çarpma işlemiyle bu çarpma işlemi birbirine eşit olması için bu kare yerine, sarı kare yerine ne yazılması gerekiyor diyor. Bakın on yedi var burada. Burada da on yedi var. Burada da on dokuz var. Burada da on dokuz var. Burada yirmi beş var ve burası da ne olmak zorunda? yirmi beş olmak zorunda. Yani çarpanların sıra, sırası değişmediği sürece, pardon, çarpanların kendisi değişmediği sürece birbirinin önce çarpımı sonra çarpımı hiçbir değişiklik e, sonucu etkilemiyordu. altmış iki, otuz ve dördü çarpmışlar. dört ile otuz yıl bu çiçek yerine ne gelecek çocuklar? altmış iki gelecek. Hemen yazıyorum. Devam edelim. on dört, yirmi bir, on beş, yirmi bir, üçgen on dört. Demek ki bu üçgen yerine ne gelecek? on beş gelecek arkadaşlar. Devam. doksan iki çarpı kırk dört çarpı on iki, kırk dört çarpı on iki bu yıldız yerine ne gelecek? doksan iki gelecek. Şimdi tek tek bunları çarpıncaya kadar gözü açıklık yapmamız değil mi? Bizim için daha faydalı olacaktır. Hemen silelim arkadaşlar. Devam edelim. Şekillerde yer alan nesne sayılarını hesaplamak için üç çarpanlı işlemler yapınız diyor. Şimdi burada kaç tane sıra var? üç tane. Hemen kalemi elime aldım. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra. Üçüncü sıra. Çok güzel. <clears throat> Kaç tane sütun var? bir, iki, üç, dört, beş tane sütun var arkadaşlar. Her kutucukta kaç tane nokta var? iki tane nokta var. iki, iki, iki. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? beş çarpı iki çarpı üç diyebilirim. Niye? üç tane ne vardı? Sıra vardı burada değil mi?
üç tane sıra vardı. Şu kafanız karışmasın, şuraya da üç diyeceğim arkadaşlar. Şuraya da iki diyeceğim. beş çarpı iki on. üç ile çarparsak cevap kaçtır? otuzdur. Bir şey değişmez. Ne yapalım? Bu sefer farklı yazalım. iki çarpı beş çarpı üç diyelim arkadaşlar. Cevap yine kaçtır? otuzdur. Değiştirelim. üç çarpı iki çarpı beş diyelim. Cevap neydi? Yine otuz olarak karşımıza çıkardı. Hemen buraya geçelim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ne var çocuklar? Satır var. Yukarıdan aşağıdaki sütunlarda dört tane de sütunumuz var. Her sütunda kaç tane var? Bir tane noktamız var. O zaman ne yapacağız? dört çarpı bir çarpı sekiz. Cevap kaçtır? dört kere bir dört, dört kere sekiz otuz iki. Değiştirelim. bir çarpı dört çarpı sekiz olur. Sonuç değişir mi? Değişmez. Cevabımız otuz ikidir. Hemen değiştirelim. sekiz çarpı bir çarpı dört diyelim. Cevabımız değişir mi? Değişmez. Cevabımız yine otuz ikidir çocuklar. Hemen devam edelim. Kısa yoldan çarpma işlemi konusu var. Bu konuya geçiş yapmayacağım. Bu önümüzdeki haftanın konusu. Matematikle ilgili etkinliklerimizi burada sonlandırıyoruz. Umarım e, çarpma işlemlerinin hepsini doğru yapmışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Annelerinize, babalarınıza bol bol selamlar.